Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte lahmacun yapacağız. Önce lahmacunumuzun hamurunu yoğuruyoruz. 1 su bardağı sütü, ben biraz fazla yapacağım için 2 su bardağı süt, 1,5 tatlı kaşığı tuzumuz var, 2 yemek kaşığı zeytinyağımız var ve aldığı kadar unumuz var. Unumuzu kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Ben biraz şekilde koyayım. Hamurumuz kulak memesinden biraz sert bir hamur olması gerekiyor. Ben makinede yoğuracağım. Evet, hamurumuz yoğruluyor. Ben hamurumu yoğurdum. Şöyle sert bir hamur oldu. Kulak memesinden sert bir hamur. Üzerine bir poşet yardımıyla kapatıyorum. Bu hamurumu 3-4 saat dinlenmeye bırakıyorum. Şimdi iç malzemesini hazırlıyoruz. İç malzememizde kırmızı kapya biberimiz var. Onların hepsini robottan geçireceğiz. Soğanımız var. Robottan geçiriyoruz. Yeşil biberimiz var. Robottan geçiriyoruz. Domatesimiz var. Onu da robottan geçiriyoruz. 2 diş de sarımsağımız var. Hepsini robottan geçiriyoruz. Ben robottan geçirdim. Robottan geçirdiğim malzemeleri suyunu sıkıyorum. Maydanozlarımı da robota atıyorum. Burada 200 gram kıymam var. Kıymam çekilmişti ama bir kat daha çekiyorum. Kıymamla maydanozumu da çektim. Öbür çektiğim malzemelerin içine koyuyorum. Hepsini yoğuracağım şimdi. Önce baharatlarını 2 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber, 2 tatlı kaşığı tuzumuz var ve göz kararı zeytinyağı. Hepsini yoğuracağım. İç malzemesini ben elimle bütün malzemelerini katarak güzel yoğurdum. Birbirlerine geçti. Bunu hamurum açılana kadar biraz dinlenecek.
Hamurumdan bir şöyle mandalina büyüklüğünde bir hamur alıyorum. Ben oklavayla açacağım. Siz merdaneyle de açabilirsiniz. Şöyle. Bunu istediğiniz büyüklükte, tavanız ne kadar büyükse, ister uzun açın, ister kısa, yuvarlak açın. Ona göre. Ben hamurumu açtım. Yaptığımız malzemeden üzerine kaşığı tersiyle yayıyoruz. Tavamın altını yaktım. İyice kızdırdım tavamı. Şöyle yerleştiriyorum. Kapağını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Benim lahmacunum pişti. Sıcak servis yapabilirsiniz. Çıtır çıtır. Evet, böyle. Çok güzel. Videom bu kadardı. Daha fazla video için kanalımı beğenip abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim.